Evet, bu asitler ve bazların e, en çok kullanacağımız asitler ve bazların burada isimlerini görüyorsunuz. Bunların bir de yaygın adlarını vermiş. E, bizim söyleyeceğimiz burada yok, hepsini vermiş zaten. Sadece şununla ilgili bir şey anlatacağım. Şununla ilgili ne söyleyebiliriz? Bunu daha önce de söyledik, sirke asididir dedik. Sirke asidi e, organik asittir çocuklar. Eğer bir asit yapısında C O H kökü içeriyorsa bunu içeren asitlere, içeren asitlere organik asit diyoruz. Organik asit. Organik asitlerde, organik asitlerde C O H kökündeki şu hidrojen suya verilecek. Bu suya verilen H artı iyonudur. Yani bütün hidrojenlere bakmayacaksın. Mesela burada üç hidrojen, bir tane de burada var. Hepsi mi veriliyor? Hayır, hepsi değil. Sadece şu C O H kökünün içerisinde bulunan bu hidrojen suya verilecek olan H artı iyonudur. O zaman bir asit size verildiğinde ki en çok bunu verir size sorularda. Asetik asit, asetik asit C O H kökü içerdiği için organik asittir. Suya da buradaki hidrojenini vereceğiz. Peki bu asitlerle bazların suda iyonlaşma tepkimelerini yazalım. Bunlar suda iyonlarına ayrışarak ne yapacaklar? Yazılacaklar. Hidroklorik asit, diğer adıyla tuz ruhu. Bu bir asit olduğuna göre ortama kesinlikle hangi iyonu verecektir? Hangi iyonu verecektir?
H artı.
H artı.
Peki formüle bakıyorsunuz. Formülde kaç hidrojen görüyorsun? Kaç hidrojen görüyorsun?
Bir hidrojen.
Bir tane.
O zaman bir tane H artı iyonu. Peki öbür iyonun adı ne? H artının yanında bir de hangi iyonu verecektir? Hangi, ne kaldı formüle bakın.
Klor kaldı bir tek.
Klorun yükü ne olacak acaba? İyon ya. Yükü ne?
Eksi.
Eksi
De.
Eksi bir. İyi dinle beni. Buradakiler bileşik olduğu için hepsinin toplam yükü sıfıra eşittir. Toplam yük sıfır. O zaman senin bu iyonlarının toplam yükü de sıfıra eşit olacak ki tepkimen birbirine elektriksel yük olarak da eşit olsun. Peki alttakine baktık. Alttakinin adı nitrik asitti. Diğer adıyla kezzaptı. Kezzap da bir asittir. Suya o yüzden H artı iyonu verir. Formüle bakın kaç tane H artı iyonu verecek?
bir.
Bir tane.
Bir tane.
Bir tane H artı. Diğeri köktür. Kökleri ayırarak yazamazsınız. Bu kökün adı nitrattır. Yükünü bilmiyorum. Nedir yükü?
Eksi bir.
Eksi bir.
Eksi bir. İkisinin toplamı gene sıfıra eşit olacak.
Sıfır yapar.
Peki. Bu adamın adı sülfürik asitti. Diğer adı da zaç yağıydı. Bu da ortama asit olduğu için H artı iyonu verir suda çözündüğünde ama kaç tane H artı iyonu verir?
İki tane.
İki tane verir.
Bir tane H artı, yanında bir tane de köktür. Kökleri ayrı yazmıyoruz. Sülfatın ama yükünü bulamadım. Yardımcı olun bana.
Eksi iki.
Eksi iki neden? iki çarpı artı bir artı iki ise artı iki ile eksi ikinin toplamı sıfır etmek zorunda.
Demek ki sülfat kökü eksi iki yüklü.
Hocam,
Denizli'yi en son yapacağım. Efendim yavrum.
hocam şimdi iki H artı dedik ya mesela. H'ın üstüne artı iki yazamaz mıydık?
Asla yazamazsın. Sen hiç H artı iki diye bir iyon gördün mü?
Görmedim hocam.
Peki bir de sana şuradan örnek vereyim. Hidrojenin bir protonu, zavallının bir tane de elektronu var. Artı bir demek bu bir elektronunu verdi, kurtuldu demek. Peki ikinci elektronu yok ki. Nasıl yükü artı iki olsun? Dediğimi anladın mı?
Evet hocam.
Heh. O zaman o formüldeki sayıları katsayı olarak üstlerine değil katsayı olarak önlerine yazıyoruz. Peki bu adamın adı fosforik asit. Fosforik asit de bir asit olduğu için suya iyon verir. Ve asit olması sebebiyle ortama H artı iyonu vereceği kesindir. Ama kaç tane?
Üç tane.
Üç tane.
E peki buraya üç H artı, fosfat da bir köktür ama yükünü yazamadım. Yükü kaçtır?
Eksi üç.
Eksi üç. O zaman bunlar bu şekilde iyonlarına ayrışır. Burada farklı olan bir tek bu organik asidimiz var. Bunun organik asit olduğunu nereden anladık? Çünkü C O H kökü içeriyor. Bu kökü içerenleri organik asit dedik. Bunların suda iyonlaşma tepkimeleri formüldeki H sayılarından yapılmaz dedik. C O H kökü sayılarından yapılır. Yazayım ben bunu. C H üç, C O O. Bak sondaki hidrojen asidik özellik gösterir. Bunu suda çözersem ortama gene H artı iyonu, mavi onun iyonuydu. Bakın kırmızılara dokunmuyorum çünkü onların asitlikle alakası yok. Peki başka hangi iyonu verir? E, onu attıktan sonra geriye kalanın yükü nedir? Bunun adı asetat iyonu. Asetik asitten asetat iyonu oluşur. Fosforik asitten fosfat kökü, sülfürik asitten sülfat kökü, nitrik asitten nitrat kökü, hidroklorik asitten klorür kökü, kökü demeyeyim iyonu oluşur. Evet, resmini alıyorsun. Bunları soracağız sınavda da nasıl iyonlarını ayrıştırman gerektiğini bilmek zorundasın. Peki defter.
Hocam sadece bunları mı verirsiniz yoksa hani başkalarını da kendimiz yapabilir miyiz? Başka şeyleri.
Ya mantık şöyle, organik asit olmayanlar dışında formülde kaç hidrojen varsa o kadar H artı verir. Mesela burada olmayan ben birini sana yazayım, sen de bana söyle. Mesela burada H F yok. H F de hidroflorik asit de bir asittir. Söylesen ben de yazacağım. Söyle.
H e, üzeri artı bir olacak. H artı.
Evet.
E, artı bir de e, F de eksi olacak yükü.
Bitti. O zaman demek ki her şeyi vermek zorunda değilim aslında. Yazabiliyorsun. Bak bir tane daha soracağım. Başka bir tane sorayım. Bunun adı da karbonik asit, C O üç. Hadi bunu da bak, organik asit olmadığı sürece işin kolay. Evet söyle.
iki H artı bir artı E, C O üç eksi iki.
Evet. Bitti. Anladın mı yavrum?
Evet hocam, sağ olun.
Heh, geçtim. Bazlar da asitler gibi suda iyonlarını ayrışır. Bazların asitlerden farklı olarak suya verdikleri iyonun adı hidroksit, O H eksi iyonudur. Birincinin adı sodyum hidroksit. Suda çözündüğünde ortama O H eksi iyonu vereceği kesin. Formülünde bir tane O H eksi olduğu için bir tane O H eksi yazdım. Diğer iyonun adı nedir?
Sodyum.
Sodyum artı.
Sodyum.
Sodyum artı. Peki öbürünü de söyleyin, ben yazayım. İkinciyi çalıştırın. Hadi bakalım.
Potasyum hidroksit.
Potasyum artı O H eksi.
Evet. Bitti. Üçüncüyü çalışıyoruz.
Magnezyum artı iki
Magnezyum artı iki.
Evet.
O H, iki O H.
O H
iki O H eksi.
O H eksi.
İki tane O H eksi iyonu. Peki. Sondakine bak, iki çarpı eksi bir. Eksi iki ise magnezyuma artı iki kaldı. Evet, sonuncuyu da yazıyoruz.
Kalsiyum artı.
Kalsiyum artı iki.
Kalsiyum artı iki.
Evet.
iki O H eksi.
O
iki O H eksi.
O H
İyonlaşma denklemlerinin suda nasıl yazıldığını anladık mı?
Evet hocam.
Peki bir şey daha anlatacağım. Amonyak çocuklar bir bazdır. Yalnız diğer bazlardan farklı olarak formülünde, formülünde O H içermez. Formülünde O H içermediği için buna anhidrobaz denir. E, e ben bunu nasıl iyonlarını ayrıştıracağım suda? Bunu iyonlarını ayrıştırırken mutlaka tepkimede su kullanıyorum. Çünkü O H'a ihtiyacım var. Bunun içinde oksijen yok. Bu suda iyonlarını ayrışarak O H eksi veriyor. Çünkü adam bir baz, o kesin. Peki O H eksi nereden geldi? Suyu ben sizin için parçalıyorum. Su H artı ve O H eksidir. Bak sen aldın O H eksiyi getirdin buraya yazdın. Elinde ne kaldı? Ne kaldı?
Bir tane hidrojen.
H artı kaldı.
Bir tane H artıyla da bunu birleştiriyorsun. Ama azot bir taneydi, hala bir tane. Üç hidrojen burada, bir de burada dört oldu. Bu bileşik olduğu için yükü sıfır, bunun yükü artı bir olduğu için amonyum iyonu oluştu. Amonyum iyonu artı O H eksi. Suya bunu verdiği için bu arkadaş bir bazdır. O zaman amonyak kendi başına iyonlarını ayrıştıramazsın. Mutlaka suyla beraber kullanıyorsun. Adamın formülünde O H eksi olmadığı için onu anhidrobaz diyoruz ve suyla iyonlarını ayrıştırıyoruz. Bunu mutlaka bileceksin. Alabilirsin bu sayfayı olduğu gibi. Peki, geldik oksitlere.
Burayı biraz anlatacağım ve siz ilk kez duyduğunuz şeyler olacak. O yüzden iyice bir dinleyin. Bunları yeni öğreniyorsunuz. Belki diğerlerini dokuzdan, ortaokuldan, onuncu sınıfta asitler, bazlar tepkimelerinden biraz biliyordunuz. Buradan itibaren yeni başlıyoruz. Çocuklar, oksijen, oksijen elementi bileşik içinde eğer eksi iki yüklüyse, yüklü ise oksit bileşiklerini oluşturur. Oksit bileşiklerini oluşturur. Eğer metalle yapıyorsa metal oksit bileşiklerini, ametalle yapıyorsa ametal oksit bileşiklerini oluşturur. Peki siz tanıyor musunuz kimler metal, kimler ametal? Biliyor musunuz onları? Biliyor musunuz? Beni duyuyor musunuz çocuklar?
Evet hocam.
Peki elementleri geçen sene öğrendiniz. Metaller dediniz. Yarı metaller dediniz. Ametaller dediniz. Ve soygazlar diyerek ayırdınız. E şimdi ben yüz on sekiz tane elementi tek tek bilemem. O kadarını ezberlememe gerek var mı? Yok. Şu adamların sayıları çok az. Ametallerle soygazlar çok az. Ben bunların kim olduğunu bilirsem geriye kalanın metal olduğunu kolaylıkla ayırt edebilirim. Böylelikle bana verilen bir oksidin metal oksit mi, ametal oksit mi olduğunu anlamakta zorlanmam. Soygazlar kimlerdir? Kimler soygazdır?
sekiz A grubu.
Tamam, kim? Ben de biliyorum sekiz A da kim olduğunu istiyorum. Onları tanımak istiyorum artık. onuncu sınıfı bitiriyoruz.
Helyum,
Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon.
neon, Argon.
Bu altısını ezbere bileceksin. Bunlar diyor ki bana ne senin tepkimenden? Ben soygazım, benim son yörüngem tam dolu, ben kararlıyım. Hiç kimseyle bileşik oluşturmuyorum. Ne kendimle ne de başka bir elementle işim yok diyor. Tek başına atomik olarak doğada gaz fazında takılıyorlar. Soygazları e, bağ yapmadıklarını daha önceden konuştuk. Peki ametaller kimlerdir? Hangi elementler ametaldir? Az sayıda bunlar.
O sincap,
Sincap, klor, klor,
Sırayla yazalım. O sincap, aferin.
klor,
O sincap,
klor,
flor,
klor,
brom,
klor, brom, iyot. Bak bunlar da çok az sayıda.
iyot.
Bunlar bağ yapıyorlar. Bunlar hem kendileriyle hem de metallerle bağ yapıyor. O zaman geri kalanları da bunlar. Geriye kalanlar metaldir diyoruz ve geçiyoruz. Ben size bir örnek veriyorum.
Mesela oksitli bileşiğe kalsiyum oksit acaba metal oksit midir, ametal oksit midir? Başındaki metalse
Metal oksit.
Metal oksit.
metal oksittir. Bakıyorum şimdi kalsiyuma. Bu arkadaşlardan biri mi? Hayır. O zaman kalsiyum oksit bir metal oksittir. Peki başka bir tane verdim. Karbondioksit. Acaba karbon bir ne? Karbon bir
Ametal.
Ametal.
ametal. Ametal olduğu için bu bir ametal oksittir. Peki başka bir tane veriyorum. N iki O üç. Başındaki azot acaba bir ne?
Metal.
Ametal.
O zaman bu arkadaş da bir ametal oksittir. Tamam mı? Hocam siz bize bunları niye anlatıyorsunuz? Çünkü ametal oksitler ve metal oksitler doğrudan asit baz değildir. Ancak sulu çözeltileri, metal oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik gösterirken ametal oksitlerin sulu çözeltileri asidik özellik gösterir. Şimdi mesela karbondioksiti suda çözdüm, asidik özellik gösterir. Kalsiyum oksidi suda çözdüm, bazik özellik gösterir. O nedenle sana verilen metal oksit mi, ametal oksit mi onları iyi ayırman gerekiyor. Bunları bir kere daha yazmayacağım. Bildiğinizi sayıyorum. O zaman bir şey metalse metal oksitlerini oluşturuyoruz. Ametalse ametal oksitlerini oluşturuyoruz. Metal oksitlerin sulu çözeltisi nasıl özellik gösteriyormuş?
Bazik.
Bazik. Ametal oksitlerin sulu çözeltisi ise
Asidik.
Asidik özellik.
asidik. A, A'dan aklınızda kalsın. Eğer oksijen bir ametalle bileşik oluşturuyorsa metal oksittir. Ametal oksitlerin sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Metal oksitlerin sulu çözeltisi ise bazik özellik gösterir. Doğrudan bunlar asit baz değildir ancak suda çözdüğümüzde ortamı asidik ya da bazik yaparlar. Buranın resmini aldıysanız devam etmek için sayfayı yenileyeceğim.
Aldık hocam.
Tamam yavrum. Peki bu metal oksitler için de ayrıntılı çalışalım. Çocuklar metal oksitler evet bazik özellik gösteriyor ama bazı metaller var. Biz onlara amfoter metal diyoruz. Amfoter metal. Amfoter demek ben hem asitle hem de bazla tepkimeye giriyorum demek. Hem de bazla tepkime veren anlamında. O zaman bazı metaller hem asitle hem bazla tepkimeye girebiliyorlar. Kim onlar acaba? Zeynep, sana kırmızı papuç aldım ben. Bu metallerin o zaman oksitleri, bunların oksitleri amfoter oksittir deyip geçeceğim. Amfoter oksittir. Tamam mı? Yani asidiktir ya da baziktir demiyorum. Amfoter oksittir diyorum. Kimmiş bunlar? Söyleyin siz de bakalım aklınızda kaldı mı? Zeynep, sana kırmızı papuç aldım ben. Zeynep kim?
Kim Zeynep?
Çinko.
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 Sana S N, kalay, C
Kalay.
Kalay, krom,
R, krom, P B,
Krom.
kurşun.
Kurşun.
kurşun, alüminyum. Söyledim zaten alüminyum. Bu da berilyum. Evet, bunlar metaldir.
Verir.
Ancak bu metaller hem asitlerle hem bazlarla tepkime verdikleri için onlara biz amfoter metal diyoruz. Mesela bak şimdi bir örnek veriyorum. N A iki O'yu verdim. Sen buna diyeceksin ki evet bu bir metaldir. Yanına yazacaksın metal oksit. Sonra ben sana şunu vereceğim. Al iki O üç. Bu bir metaldir. Evet, bu da metal oksit. Sonra diyeceksin ki ama hocam bu ekstradan amfoter oksittir. Ama buna direkt diyeceksin ki sulu çözeltisi, buna diyeceksin bazik özellik gösterir. O zaman metalleri kendi içinde amfoter olanları diyeceksin ki amfoter oksitler hem asitlerle hem bazlarla tepkime verir. Diğerlerinin sulu çözeltisi ise bazik özellik gösterir. Amfoter ne demekmiş?
Hem asitli hem de bazla tepkime veren
Asitle hem de bazla tepkime.
Evet, hem asitle hem bazla tepkimeye giren metaller var mı?
var.
Var. Onların adına ne dedik?
Zeynep, ha, amfoter metal.
Evet, söyle.
Al
Amfoter metaller kimlerdir?
Zeynep
Zeynep.
Zeynep sana kırmızı aldım ben.
Zeynep sana sana kırmızı pabuç aldım ben.
Ben. Peki, güzel. Bunların oksitlerini görünce ne diyeceğiz? Bunlar amfoter oksittir diyeceğiz. Onun dışında bir metal oksit verirse diyeceğiz ki bunun sulu çözeltisi, metal oksitlerin sulu çözeltileri bazik özellik gösterir. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Peki. Bir de metal oksitlerle ilgili bir püf noktası vereceğim. Bunlar metal oksitlerdi. Ametal oksitler kimlerdir? Tekrar bir hatırlayalım. Oh, sincap, flor, klor, brom, iyot. Bunlar benim ametallerim. Ametaller. Bunların oksijen eksi iki ile oluşturduğu bileşiklere, bileşiklere ametal oksitler denir. Ametal oksitler. Bunları suda çözersek, suda çözündüklerinde nasıl özellik gösteriyorlar? Asidik özellik gösterirler. Örnek veriyorum karbondioksit, örnek veriyorum N iki O üç, N iki O beş. Ondan sonra başka örnek ne verelim? Hmm, kalaylıyı verdik. S O üç gibi. Bunların hepsi nasıl oksittir? Ametal oksit. Ametal oksitler A, A'dan aklınızda kalsın. Suda asidik özellik gösterirler. Peki bunun da bir istisnası var. Bu önemli. C O, N O, N iki O. Bunlar da evet ametal oksittir. Bunlar da ametal oksit olmalarına rağmen Nötr özellik gösterir. Asidik değil, nötrdür. Nötr özellik gösterir. C O, N O, N iki O. Karbon monoksit, azot monoksit, diazot monoksit. Üçü verdiğim zaman diyeceksin ki evet ametal oksittir ancak bunlar C O, N O, N iki O, C O, N O, N iki O. Tamam mı? Evet, bu ametal oksitler ametal oksit olmalarına rağmen asidik değil, nötr özellik gösterirler. Bu da tamam mı?
Tamamdır hocam.
Peki. Bir şeyin oksit bileşiği olabilmesi için oksijenin bileşik içindeki yükünün ne olması gerekiyor?
Eksi iki.
Eksi iki.
Peki oksijen eksi iki yüklüyken kimlerle bileşik oluşturabilir?
Metal, ametal.
Metalle ya da metalle. Metalin oksijenle oluşturduğu bileşiklere ne denir?
Metaloksit.
Teloksit.
Metal oksit bileşiklerinin sulu çözeltisi nasıl özellik gösterir?
Metal oksit. Bazik özellik gösterir.
Bazik.
Bazik özellik.
Peki eğer metaliniz amfoter metalse o zaman da amfoter oksittir deyip geçiyorsunuz. Peki eğer ametal oksitse ametal oksitlerin sulu çözeltileri nasıl özellik gösterir?
Bazik.
Asidik özellik.
Asidik.
Peki burada istisnalarımız kimler?
Karbon monoksit, azot monoksit,
Karbon monoksit, azot monoksit, diazot monoksit.
diazot monoksit.
Peki C O, N O, N iki O, C O, N O, N iki O ametal oksit olmasına rağmen sulu çözeltileri asidik değil, nötr özellik gösterirler. Buraya kadar anlamadığımız bir şey var mı?
Yok hocam.
Resmini almadıysanız alın, sileceğim, başka bir şey anlatacağım. Yine dokuzuncu sınıf konusudur bu da. dokuzuncu sınıfta bilgileriniz tamsa hiç sorun yaşamayacaksınız anlattıklarımda. Periyodik cetvelde özellikleri öğrendiniz. Periyodik cetvelde metalik ve ametalik özellik vardı. Bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru gidildikçe metalik özellik artar. O zaman burada en iyi metal periyodik cetvelde hangi gruptur?
Bir A.
Bir.
bir A.
bir A'nın en üstü mü en altı mı?
N altı.
En
N altı.
En
altı.
Altı.
altındaki fransiyum mesela. Peki bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru gidildikçe de periyodik cetvelde ametalik özellik artar. O zaman en iyi ametaller hangi gruptadır?
yedi A.
Peki yedi A'da en üstte mi en altta mı?
yedi A.
En
En üstte.
En üstte.
O zaman en üstte kim var? Flor var. O zaman en iyi metal fransiyum ya da metalik özelliği en fazla olan element fransiyum.
Flor.
Ametalik özelliği en fazla olan element ise flordur. Peki hocam bunları niye anlatıyorsunuz? Şundan dolayı anlatıyorum. Sana şimdi periyodik cetvelde verdi mesela. Yeriyle beraber vereyim daha iyi anlayın. Üçüncü periyot dedi.
bir A, iki A, üç A verdi. Sodyum, magnezyum ve alüminyum. Bu metallerin metalik özelliklerini kıyasla dedi. Kıyasla. Evet, bana söyleyin metalik özelliklerini kıyaslayın.
Sodyum büyüktür
Sodyum
Sodyum
magnezyum.
büyüktür magnezyum.
büyük, magnezyum büyük, alüminyum.
Aferin. Sodyum büyüktür M G'den, o da büyüktür. O zaman en çok burada metalik özellik gösteren sodyumdur. Üç metalin içinde metalik özelliği en yüksek olan sodyumdur. Şöyle verse Na iki O, M G O, Al iki O üç oksitlerinin asidik özelliğini mi kıyasla der, bazik özelliğini mi kıyasla der?
Bazik özelliğini.
Bazik özellik.
Çünkü bunlar hepsi metal oksit. Metal oksit oldukları için de bazik özelliklerini kıyasla der. O zaman ne yapacağım? Metal özellik arttıkça oksidin bazik özelliği de artar. O zaman burada en çok bazik özellik gösteren kimdir? Bak burada sıraladı. Kimdir? Na iki O büyüktür, M G O büyüktür, Al iki O üç. Ben nelerini kıyasladıysam mutlaka altına yazıyorum. Bazik özellikleri. Çocuklar demek ki bize bu oksitleri verip bazik özelliklerini ya da asidik özelliklerini kıyaslaması istenebilir. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki metalik özellik arttıkça bazik özellik artar, ametalik özellik arttıkça oksidin asidik özelliği artar. Bir kere daha söylüyorum. Metalik özellik arttıkça metal oksidin bazik özelliği artar. Ametal özellik arttıkça ametal oksidin asidik özelliği artar. Oldu mu yavrum? Bu önemli, resmini alın. Peki. Hangisi asidik özellik gösterir diye sormuş. Çocuklar ben size tekrar hatırlatmak için O sincap, klor, klor, brom, iyot. Bunların ametal olduğunu son kez tekrar yazalım. Ametaller. Şimdi baştaki elemente bakıyorum. Baştaki element bunlardan bir tanesi mi?
Hayır.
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 O zaman bu arkadaş bir metal oksittir. Peki bu arkadaş bunların içinde var mı?
Yok.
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 O zaman bu da bir metal oksittir.
Hayır.
Bu arkadaş bunların içinde var mı?
Var.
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 Var. O zaman bu arkadaş bir ametal oksittir. Peki K bunların içinde var mı? Yok. Bu da gene bir metal oksittir.
Yok.
Bu da gene bunların içinde yok. Bu da bir metal oksittir. Biz bunları alsak, suda çözsek, suda çözdüğümüzde metalik oksitler bazik özellik gösterirken ametal oksitler ise nasıl özellik gösterir?
Asidik.
Asidik özellik gösterir. Cevap o zaman C şıkkı. Alabilirsin. Peki hangisi bazik özellik gösterir? Bak buraya gelmeden önce metal oksit mi, ametal oksit mi? Birinciden başlıyorum. Söyleyin, metal oksit mi, ametal oksit mi?
Ametal oksit.
Ametal oksit.
Metal.
Peki ametal oksit.
Ametal.
Üşenmiyorum, yazıyorum. Peki bu arkadaş
Metal oksit.
Ametal oksit.
Ametal oksit.
ametal oksit. Bu arkadaş,
Metal.
Ametal oksit.
Metal
evet, o da ametal oksit. Oksijenle bileşik yapmış. Bu arkadaş
Metal oksit.
Metal oksit.
Metal ok.
metal oksit. Evet, metalin oksijenle bileşiği. Bu arkadaş
Ahmet.
Ametal
bu
Ametal ok.
oksit.
da ametal oksit. Biz öğrendik ki ametal oksitlerin sulu çözeltileri, bu dördü nasıl özellik gösterir? Asidik. Metal oksitlerin sulu çözeltisi ise bazik özellik gösterir. Cevap Denizli. Peki bu dördünde bir istisnamız vardı. Neydi? C O, N O, N iki O. Neydi? Nasıl özellik gösteriyordu? Nötr oksittir.
Nötr.
Evet, bunu da söylemiş olalım.
Nötr.
Alabilirsin resmini. Peki, sirke çözeltisi. Sirke asit miydi, baz mıydı?
Asit.
Asitti.
Hatta asidin adını da yazalım. Şu kökü taşıyınca nasıl asitti?
Organik.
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 Organik asit.
Evet, aferin, organik asit.
Organik asit.
Burada gördüğün dört hidrojen asidik midir?
Hayır, sadece C O kökündeki H.
Evet, şunu veriyordu suyu, onu da hatırlatmış olalım. Amonyak dediği nasıl bir maddeydi? Formülü neydi?
N H üç.
N H üç.
N H üç. Bu arkadaşın formülünde ne eksikti?
O.
O H eksikti.
O H.
O H eksi içermediği için buna nasıl baz deniyordu?
Anhidrobaz.
Anhidrobaz.
Anhidrobazı mutlaka suyla beraber iyonlarını ayrıştırıyordum. Bu bir asit olduğuna göre ve çözelti dediğine göre şu anda içeride hangi iyon yüzüyordur?
H artı iyonları.
Iyonu.
Artı ve yanında diğer iyonu da ben yazayım. C O O eksi asetat iyonu. Amonyak dediğine göre içeride baz olduğuna göre O H eksi ile beraber N H dört amonyum iyonları da yüzüyordur. Buna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci çözelti H artı iyonu içerir. Doğru. Asit olduğu için. İkincisi baz olduğu için O H eksi iyonu içerir. Birincisi asidik olduğu için turnusolu kırmızıya boyar. Birincinin pH değeri küçüktür yediden, ikincinin pH değeri büyüktür yediden, ikincinin pH değeri birden küçüktür demiş değil. Daha büyük olacak, yanlış olan bu. İkisi de iyon içeriyor. İyon içeren çözeltiler elektrik akımını ne yapar? İletir. Burada kalıyorum çocuklar. Bir dahaki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hocam,
Ha yavrum.
şey sınav konularını bir kez söyleyebilir misiniz? Söylemiş miydiniz?